Selçuk Adıgüzel'le Net Ekonomi programından herkese merhaba. Haftanın ekonomik gelişmeleri ve bu gelişmelerin önümüzdeki günlere dair neler söylediğini analiz ettiğimiz programımıza başlıyoruz. Haftanın öne çıkan gelişmeleri içerisinde ilk sırayı Ali Babacan'ın dönüş kulisleri aldı aslında. Çok tartışıldı bu mesele. Mehmet Şimşek gidiyor mu? Ali Babacan geri mi geliyor yoksa beraber mi çalışacaklar? Bununla ilgili gelişmeleri sizlere aktarıyor olacağım. Cuma günü itibariyle dış ticaret açığı açıklandı. Bunun dolar üzerindeki baskısından bahsedeceğiz. Asgari ücretle ilgili sizlere, siz izleyicilerime bir hesap yaptım. iki bin yirmi altı yılında asgari ücretin maksimum sınırı ne olabilir? Bunu nereden buldum? Bütçe verileri bunun için neler söylüyor? Nasıl bir rakamdan bahsediyoruz? Bunların detaylarından bahsedeceğim. Amerika Merkez Bankası Fed faiz indirimine gitti. Bunun ekonomik etkileri, altın üzerindeki tesiri ve önemli bir kuruluşun altın tahminiyle ilgili bilgilerle devam edeceğiz. Trafik para cezalarında rekor artışlar geliyor. Bununla ilgili detayları paylaşacağım. Emlak vergisi meselesi biliyorsunuz bedel artış komisyonlarıyla çok yükselen rayiç bedeller oldu. Cumhurbaşkanı belli işaretlerde bulundu bunun çözümleneceğine ilişkin. Bununla ilgili son gelişmeleri aktarıyor olacağım. En nihayetinde savcılara, mallara el koyma yetkisi geliyor. Bu aynı zamanda A K P içindeki mali savaşı da ortaya çıkarttı. Bununla ilgili bilgileri vereceğim sizlere. Şimdi detaylara geçebiliriz. Ali Babacan kulisleri nereden çıktı? Ali Babacan kulisleri yirmi dokuz Ekim resepsiyonundan çıktı aslında. Ali Babacan ve Mehmet Şimşek'in baş başa vererek uzun süre sohbet etmeleri, belki de bu sohbet etmeleri son derece normal bir şeydi ama çok farklı yorumlara yol açtı. Bu yorumlar arasında Ali Babacan'ın A K P'ye geri döneceği, Mehmet Şimşek'in görevi bırakacağı yorumu da vardı. Diğer taraftan Mehmet Şimşek'in çok e, yalnız kaldığı, Ali Babacan'la birlikte çalışma isteğine yoranlar oldu bu meseleyi. Özellikle Ali Babacan'ın ekonomiden sorumlu Cumhurbaşkanı yardımcısı, Mehmet Şimşek'in de Hazine ve Maliye Bakanı olarak devam ettiği bir projeden bahsedenler oldu. Tabii piyasalar üzerinde ciddi çalkantılara yol açmadı ama ekonomi kulislerinde konuşulan meselelerden birisiydi. Bazı yorumcular Ankara'yı çalkaladı dediler ama ne kadar çalkaladı bilmiyoruz açıkçası. Tabii Can Ataklı'nın geçmişte TÜSİAD ve MÜSİAD Erdoğan'a Babacan'ı ekonominin başına getirin gibi bir talebi oldu şeklinde bir videosu vardı, böyle bir ifadesi vardı.
Bunları da yan yana koyarsak birkaç tane soru var aslında. Birinci soru, Ali Babacan Deva Partisi'nin genel başkanı A K P'ye geri döner mi? Koşa koşa gelir bence. Yani örneklerini nereden biliyoruz? Numan Kurtulmuşlar, Süleyman Soylular, yani partilerini kapattılar. Bir meclis başkanlığına, bir bakanlığa, bir başbakan yardımcılığına tav oldular ve geri geldiler. İçişleri Bakanı oldu maksimum Süleyman Soylu. Yani bu kişilerin de koşa koşa geri geleceğinden emin olabilirsiniz. Ahmet Davutoğlu da bunlardan birisidir. İkincisi, Ali Babacan'ın gelmesi ekonomiyi düze çıkartır mı? Daha doğrusu ekonominin düze çıkması için marka bir isim mi gerekiyor? Size şunu ifade edeyim. Ekonomi tarihinde, iktisat tarihinde modern ekonominin fikir babası kimdir? Adam Smith. Sonra devlet müdahalesi ile beraber Keynes ismi çok ön plana çıkmıştır. Yani Adam Smith veya Keynes mezarlarından kalksalar, Türkiye ekonomisinin başına geçseler, şu tablo içerisinde Türkiye ekonomisinin düzelebileceği bir durum yoktur. Bu kadar net söylüyorum. Neden? Çünkü yapısal problemlerle uğraşıyoruz. Bakın, ülkede bağımsız mahkemeler olmadığı sürece, demokratik yapısal reformlar olmadığı sürece, tek adam rejimi devam ettiği sürece hangi ismi getirirseniz getirin bir belirsizlik ortamı, bir sıkıntı ortamı, her an bir dolar krizi yaşama potansiyeli, rant ekonomisi ve muhalif kişilerin sürekli daraltılan kıskacı. Bu olduğu sürece bir ekonominin düzelmesini beklemeyin. Zamanında Ali Babacan başarılıydı ama neden başarılıydı? Ee, Kemal Derviş'in ekonomi programı gerçekten başarılı bir ekonomi programıydı. Bunu uyguladılar ve o dönemde gerçekten demokrat vasfı daha ağır basan, daha fazla istişareye önem veren, her kesimden sağ, sol, soldan da insanlar var mesela, vardı. Böyle istişare kültürüne, demokrasi kültürüne önem veren yeni bir parti halkın da desteğini aldığı için ekonomik başarı geldi. E şimdi ben ülkeyi tek adam gibi yönetmek, daha doğrusu ben ülkeyi şirket gibi yönetmek istiyorum diyen bir tek adam rejimi var. E şirket iflas ediyor şu anda. Şirket iflas ediyor ve bu şirketin iflasına karşı şirketin, şirketin patronunun bir derdi yok. Tekrar iktidarı ol, olmak dışında bir derdi yok. E şirketin çalışanları, şirketin mensupları maaş krizleri, başka sıkıntıları artarak yaşamaya devam ediyorlar diyelim. Evet, dış ticaret verileri geldi. Dış ticaret verilerinde olumsuz tablo gitgide kötüleşiyor. Olumsuz tablo gitgide artıyor yani. Kötü bir tabloyla karşı karşıyayız. sekizinci ayda altmış milyar dolar olan dış ticaret açığı şu anda altmış yedi milyar dolara çıkmış durumda. Cuma günü itibariyle Türkiye İstatistik Kurumu bunları açıkladı. Şimdi bu ne anlama geliyor? Öncelikle Perşembe nokta com diye bir ekonomi analiz sitesi yıl sonu dış ticaret açığı hedefini revize etmiş ve seksen yedi milyar dolara çıkartmış. Diğer taraftan baktığınız zaman önemli göstergelerden bir tanesi de ithalatın ihracatı karşılama oranı yüzde yetmiş altı nokta dokuz oldukça düşük olduğu ifade ediliyor. Bu ne demek? Merkez Bankası'nın daha fazla döviz rezervine ihtiyaç duyması anlamına geliyor. Dolayısıyla dış ticaret böyle devam ederse dolar üzerindeki baskıyı artıracak gibi görünüyor. Yani siyasi krizleri bitmeyen ülkede, hangi gündemle uyanırız dediğimiz bir ülkede, belki önümüzdeki dönemde bir seçim, seçim üzerinden yaşanacak gerginlikler, belki öncesinde İş Bankası'nın anahtarını masama istiyorum gerginliği, belki C H P ile ilgili gerginlikler, tutuklamalar döviz rezervlerini tüketecek. Bu zaten her zaman cepteki bir ihtimal, cebimizdeki bir ihtimal. Bir de üzerine dış ticaret açığının sürekli büyümesi döviz rezervlerini tehdit ediyor. Her ne kadar şu ana kadar yani dövizin T L kurunu, döviz T L kurunu belli seviyede tutmayı başardıysa bile bu tip şeyler, riskler arttığı sürece bu daha da zorlaşacak ve bugün değil ama bir gün diyoruz. Bugün değil ama bir gün dolar T L krizini yaşayacak bu ekonomi. Bunun ne zaman olacağı konusunda kesin bir şey söyleyemiyoruz ama, e, bu riskleri arttıran faktörlerden birini de değerlendirmiş olduk. Evet, asgari ücretli ne kadar alacak? Asgari Ücret Tespit Komisyonu çalışmalarına başlayacak. Ben sizler için bir hesap yaptım. Şimdi asgari ücretli normalde devlet bütçesinden değil, işverenin cebinden karşılanan bir tutar asgari ücret. Ama devlet bütçesinden asgari ücretini ne kadar olabileceğine dair izler bulabilirsiniz. Eski bir maliyeciyseniz benim gibi. Ben de onu yaptım. Ne yaptım? Şöyle bir şey var. iki bin yirmi iki yılından itibaren asgari ücretten gelir vergisi stopajı kesilmiyor. Ve bu vazgeçilen bir vergi demek. Vazgeçilen vergileri de biz bütçenin içerisinde vergi harcamaları kaleminde görüyoruz. Vergi harcamaları. Şimdi asgari ücretin stopajı nerede? Gelir vergisi içerisinde. Baktım ben sizler için iki bin yirmi beş gelir vergisi harcaması, yani vazgeçilen gelir vergisi bir nokta dört trilyonmuş. Yeni planlanan önümüzdeki yıl bütçesinde bu rakam bir nokta yedi trilyona çıkmış. Yani yüzde yirmi bir nokta dokuz bir artış var. Yani asgari ücretten kaynaklanan vazgeçme masrafı diyelim yüzde yirmi bir artıyorsa Ve bu rakamın, yani bunu da Cevdet Yılmaz açıklıyor, bir trilyon doksan iki milyar, büyük bir çoğunluğu aslında bu toplam gelir vergisi rakamı. bir milyar bir trilyonun üzerindeki kısmı da asgari ücrete ilişkinse bu bize bir fikir verir. Bu ne demek? Vergi harcaması yüzde yirmi bir nokta dokuz eğer olacaksa devlet asgari ücret istisnası için yüzde yirmi bir nokta dokuz civarında bir artış öngörüyor demektir. Dolayısıyla net asgari ücret iki bin yirmi beş yılında yirmi iki bin yüz dört Türk lirasıydı. Cevdet Yılmaz'ın açıklamaları ve enflasyon tahminine baktığınız zaman önümüzdeki yıl bir kere enflasyonun altında bir asgari art-, ücret artışı olmaz. Ama maksimum oranını da yüzde yirmi bir nokta dokuz, yüzde yirmi iki civarında kabul edersek bütçedeki bu veriye kıyasen yirmi altı bin dokuz yüz yirmi yedi bin civarında bir asgari ücret maksimum olabilir diyorum ben. Ama şöyle bir şey var. iki bin yirmi beş asgari ücretle ilgili asgari ücretler çok kayıp yaşadılar enflasyon bakımından. Dolayısıyla bu kaybı da telafi edeyim ben derse hükümet bunun birazcık üzerine çıkabilir. Ama bütçe verileri üç aşağı beş yukarı bunun çok üstüne çıkabileceği anlamına gelmiyor. Yani yirmi yedi, yirmi altı bin dokuz yüz, yirmi yedi bin, hadi enflasyonla ilgili beslemeler de olsun diyelim, yirmi sekiz bini geçeceğini ben zannetmiyorum. Tabii açıklandığı zaman beraberce göreceğiz bunu ama ben tamamen teorimi bütçe içerisindeki gelir vergisi stopajının, asgari ücret kaynaklı gelir vergisi stopajının ne olduğundan hareketle söylüyorum sizlere. Dolayısıyla asgari ücretli için bu aralıkta, minimum maksimum aralıkta bir şey gelmesi muhtemel görünüyor. Tabii Amerika Merkez Bankası Fed faiz kararını açıkladı. Küresel ekonomi üzerinde veya Türkiye ekonomisi üzerinde çok büyük etkiler yapmadı açıkçası. Yani ne yaptı? Fed yüzde üç yetmiş beş dört bandına çekti. Yani yirmi beş baz puan indirim söz konusu oldu. Karar on üyeye karşı iki üye şeklinde alındı. Bu iki üyeden birisi Şahin üye, hiçbir şekilde indirim söz konusu olmamalı, sabit tutmalıyız dedi. Güvercin üye de elli baz puan indirim olmalı dedi. Ama on kişi yirmi beş baz puan indirimde ittifak ettiği için rakam buraya geldi. Tabii Merkez Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarına baktığınız zaman istihdamdaki ve enflasyon hedefindeki risklere dikkat çekti. Şu ifade kullanıldı. Kesin değil faiz indirimi ama çok uzak da değil. Bunlar Aralık ayında bir faiz indiriminin daha gelebileceği şeklinde bir sinyal olarak algılandı. Dolayısıyla Amerika Merkez Bankası'nın faiz indirim kararı bu şekildeydi. Altın piyasalarında artış bekleriz. Aslında altın piyasalarında da çok ciddi bir artışa sebep olmadı bu. Çünkü ciddi bir yükseliş vardı ve bu köpüktü bir nevi. Burada piyasanın kendini dengelemesine şahit olduk biz pazartesi, salı günü itibariyle. Bu dengelemeden sonra düzeltme artışları başladı. Bir miktarda Fed, Fed'in indiriminden kaynaklanan altın artışı söz konusu oldu ve ons altına baktığınız zaman ons altın haftayı dört bin yirmi bir dolarda kapattı. Gümüş altından, yani şöyle söyleyelim, altının kendini düzelttiği, o köpüğün bir nevi ortadan kalktığı salı gününden itibaren altın yerine gümüşün ikame edildiğini, gümüş talebinin daha yüksek olduğunu grafikten de görüyorsunuz. Biz yine gelecek yorumu yapalım altınla ilgili. Çok önemli bir kuruluş altın tahminini, şunu ifade etmek lazım. Bütün finansal kuruluşların araştırma ve analiz departmanları altın tahminlerini yükseltiyor. J P Morgan'ı geçen hafta sizlere açıklamıştım. Şimdi Wells Fargo Yatırım Enstitüsü, bu bir finansal kuruluş. Onun yatırım araştırmaları yapan enstitü dedi ki benim iki bin yirmi altı yılı altın tahminim üç bin dokuz yüz dört bin yüz bandındaydı. Ben bunu şimdi iki bin yirmi altı sonu itibariyle dört bin beş yüz dört bin yedi yüz dolar ons altında dolar bandına çekiyorum dedi. Yani bütün analistlerin, bütün analizci kuruluşların yukarı yönlü tahmin güncellemesi yapması önümüzdeki yıl altının ortalama yüzde yirmi otuz bandında kazandırmaya devam edebileceğini gösteriyor. Bu kuruluşların ortalamasını alırsak tabii ki, ama bilemiyoruz. Sebebini de şöyle açıkladı. Dedi ki jeopolitik riskler, özellikle ticaret politikaları, işte gümrük tarifeleri, bunlar hem özel kesimin hem devletlerin, merkez bankalarının altın talebini tetiklemeye devam edecek ve altında yükseliş devam edecek diye ifade etti. Dolayısıyla önümüzdeki yıl yine altın belki bu yıl kadar, bir önceki yıl kadar çok kazandırmasa da kazandıran bir yatırım aracı olmaya devam edecek gibi görünüyor. Evet, altın bu şekilde. Altından, global altın rakamlarından Türkiye'ye geçelim. Trafik para cezaları. Trafik para cezalarıyla ilgili yine eski maliyeciliğim tuttu diyelim. Girdim, rakamları karıştırdım. İzleyicilerimiz, vatandaşlarımız ne kadar trafik para cezası ödeyecek önümüzdeki yıl, bunları sizler için araştırdım. Tablo çok korkunç. Yani arabaya oturduğunuz zaman artık ne diyelim, dualar mı okursunuz? Emniyet kemerini sıkı sıkı mı bağlarsınız? Yola çıkmadan önce ne bileyim işte e, Başka şeyler mi yaparsınız? Kendinizi güvenceye alabileceğiniz. Bilmiyorum ne yaparsınız ama gerçekten çok ciddi artıştan bahsediyorum. Nereden biliyoruz bunu? Şimdi elma ile elma, armutla armudu kıyaslamak lazım. Ne demek istiyorum? iki bin yirmi beş bütçesi yapılırken trafik para cezası ne kadar toplarım diye bir tahmin yapmıştı devlet. Onunla bu yıl iki bin yirmi altıda ben ne kadar trafik para cezası toplarım diye başka bir tahmin yaptığını biliyoruz ve bu ikisini kıyasladım ben. Arada bir orta vadeli program giriyor, rakamlar değişiyor ama bunda bir değişiklik yok. elli beş milyarmış iki bin yirmi beşte trafik para cezası toplama hedefi. Tabii bu hedef tutmayacak. iki bin yirmi beşin Eylül sonu itibariyle zaten toplanan para elli bir milyar. Yani şunu demek istiyorum. Hesapladığınız zaman trafik para cezalarının yüzde altmış dokuz arttığını görüyorsunuz. Bir de şunu üzerine ekleyin. iki bin yirmi beşte hedeflenenin çok üzerinde trafik para cezası toplandığını da düşünürseniz bu artış yüzde altmış dokuzun da üstüne çıkabilir. Dolayısıyla yani maliyecilerin, daha önce de söyledim, maliyecilerin en sevdiği gelir kalemlerinden birisidir para cezaları. Neden? Şöyle deriz biz, kardeşim kurallara uysaydın, kurallara uymadığın için bu para cezasını ödüyoruz. Devlet vatandaşına tuzak kurmaz. Kurallara uy, bu para cezasını ödeme deriz biz. Ama işin aslı bu değildir. Çünkü yüzde altmış dokuzluk bir artıştan bahsediyoruz. Belki daha fazla olacak ve devlet insanları kanun ve nizama uydurmaktan ziyade para cezalarını bir gelir kapısına döndürmüş durumda. Dolayısıyla bu çok önemli bir ayrım. Bir gelir kapısına dönmesi ne demek? Kasanın tam takır olduğu anlamına geliyor. Yani önümüzdeki yıl trafiğe çıkacak sevgili vatandaşlarımız çok dikkatli olsunlar. Cezaların yükseltildiğini biliyoruz torba kanunla. Daha sık denetimlerin olabileceğini söyleyebiliriz. Yapay zekayı daha yoğun kullanacaklarını söyleyebiliriz. Bir şekilde evinize trafik para cezası ile ilgili daha fazla zarflar gelmeye başlayabilir. Lütfen dikkatli olun ama para cezası yemiş olmak için dikkatli olmayın. Canınız için, aileniz için, çocuklarınız için, sevdikleriniz için e, dikkatli olun diyorum ben. Evet, başka bir başlığımız da emlak vergisi. Çok tartışıldı. Yani rayiç bedeller birden yükseldi bazı ilçelerde. Bunun sebebi C H P'li belediyeler mi, hükümet mi, onu tartıştık biz. Şimdi bunun çözüleceğiyle ilgili Tayyip Erdoğan bir işarette bulundu. Sonra A K P Genel Başkan Yardımcısı bir işarette bulundu. İlk hamle yapıldı. Şu an torba kanun görüşülüyor biliyorsunuz Plan Bütçe Komisyonu'nda. Burada A K P tarafından bir önerge verildi. Teklife bir ekleme yapıldı. Önerge şu tabii, muamma, bir belirsizlik daha da artmış oldu.
Dedi ki e, ilgili A K P'li yetkili, biz bir önerge vermek istiyoruz. Nedir önergeniz? Emlak Vergisi Kanunu geçici yirmi üçüncü maddesinin kaldırılması önergesi. Şimdi şöyle bir şey oldu. Tamam, bunu kaldır. Bu maddede ne var öncelikle? İşte emlakların rayiç bedellerini tespit eden takdir komisyonlarının yetkisini ve bu işlemleri düzenleyen madde. Bunu kaldırdılar. Sistemi sıfırladılar. Yani yeni bir düzenleme gerekiyor. Ve orada Erhan Usta başta olmak üzere dedi ki, tutanaklardan baktığımız zaman görüyoruz bu detayları. Yani nasıl bir sistem öngörüyorsunuz? Yeni emlak vergisi artışı nasıl belli olacak? Bunu açıklayacak mısınız bize falan gibi bir şey tartışıldı. Mesele genel kurula bırakıldı. Öyle anlaşılıyor. Genel kurulda muhtemelen bir önerge daha verilecek. Genel kurula kadar da mesleki tecrübem onu söylüyor. Teknik bir çalışma yapılacak. Bu teknik çalışma için yeni bir önergeyle yeni sistem devreye alınmış olacak ama sistem Plan Bütçe Komisyonu'nda eski sistemin kaldırılması aşamasını biz yaşamış olduk. Ee, yeni sistemin devreye girme aşamasını Meclis Genel Kurulu'nda göreceğiz. Tabii şöyle ne olabilir? Ee, yeniden değerleme oranı kadar rayiç bedelin arttırılması gündem olabilir. O da üfe ile belirleniyor biliyorsunuz yeniden değerleme oranı. Bu senede yüzde otuz küsürlerde, otuz iki otuz üçlerde olabileceği tahmin ediliyor. Ee, yani dolayısıyla böyle bir artış söz konusu olabilir. Ya da Cumhurbaşkanı kararnamesi ile belirlenen limitler aralığında veya limit belirlemeksizin Erdoğan tarafından e, bunun belirlenmesi seçeneği masada olabilir. Bunu Meclis Genel Kurulu'na geldiği zaman detaylı olarak göreceğiz. Sizler için izlemeye, takip etmeye devam edeceğiz bu hususu ve sizi bilgilendirmeye de devam edeceğiz. Son olarak savcıya süper yetki diyoruz. Savcıya süper yetki A K P içerisindeki mali savaşı da ortaya koymuş oldu. Ne demek istiyorum savcıya süper yetki derken? Şöyle, normalde nitelikli dolandırıcılık olsun, yani bunlar şey suçları, e, kara para aklamaya kapısı yolu çıkabilen suçlar. Nitelikli dolandırıcılık, nitelikli hırsızlık, banka ve kredi kartının kötüye kullanımı, nitelikli dolandırıcılık özellikle internet üzerinden işlenen suçlar, yasa dışı bahis siteleri falan. Bu tip suçlarda diyor MASAK torba kanuna bu maddeyi eklenmesi için bir çalışma yaptı ve bilgi de verdi. Torba kanuna da eklendi diye biliyorum. Çıkacak gibi görünüyor bu madde. Ee, ne diyor peki madde? Bu suçlarda eskiden ne oluyordu? Eskiden bu tip suçlarda eğer bir şüphe söz konusuysa MASAK, B D D K, S P K üç ay içerisinde bir rapor hazırlıyordu. Savcı bunu gündem yaptığı zaman bu rapor hakimin önüne gidiyordu. Hakim bu raporu inceliyor ve değerlendiriyordu. Sonra karar, mallara el konulması kararını veriyordu. Şimdi bunlar diyorlar ki işte bu tip suçları işleyenler mal varlığını yurt dışına kaçırmaya çalışıyorlar. Biz çok geç kalıyoruz, yetişemiyoruz. Ee, yani kaçırıp götürüyorlar. Elimizden de bir şey gelmiyor diyorlar. Bunun da doğru olmadığını birazdan açıklayacağım. O yüzden diyorlar ki biz savcıya bu yetkiyi verelim. Savcı mallara el koysun. yirmi dört saat sonra gitsin bunu hakimin önüne koysun, onaylatsın. Hakim onaylamazsa iptal olsun. Bu rapor var ya, raporu da sonraki üç ayda çıkartalım. Yani önce mallara el koyalım, sonra rapor çıkartalım. Yani sizi önce asalım, sonra yargılayalım gibi bir şey bu yani. Çünkü yani bir kere siz itibar kaybına uğramış olabilirsiniz. Yani savcının bu anlamda el koyma tedbirini uyguladığı bir yerde hakim noterlik makamına döner. Bir de elinde inceleme raporu olmadan hakim neye göre karar verecek ki? Yani burada bir mali suç işlenmiş mi, işlenmemiş mi? MASAK, B D D K, S P K raporu olmadan hakim yirmi dört saat içinde nasıl karar verecek? E üç ay sonra karar verecek. Yani savcının verdiği bu kararı geriye döndürmek çok zor olur. Geriye dönerse bile ilgili kişiler veya ilgili şirketler suçu günahı yoksa bu anlamda itibar kaybına uğrarlar. Belki şirketleri batar, borsada alt üst olurlar. Böyle bir düzenleme. Dedim ya, mal varlığının işte yurt dışına kaçırılmasını engellemeye çalışıyoruz. Yani bunu engelleyebilecek bir mekanizmanız var zaten. Savcının elinde geçici koruma tedbiri diye bir yetki var şu anda. Makul şüphe söz konusu olduğu andan itibaren bütün mal varlığına bloke koyabiliyor. Ne parasını çekebiliyor, ne parasını başka bir yere gönderebiliyorlar. Dolayısıyla bunları bir yere kaçırmaları söz konusu olmuyor. Bu yetkiyi genişletseydiniz, yani neden el koyma tedbiri olarak düzenliyorsunuz? Yani bir savcının yetkisiyle mal varlığına el konulan bir ülkede doğrudan yatırımcı, yabancı yatırımcı gelip nasıl yatırım yapar? Yani vurkaççılar gelir sadece ama gelip ülkede bir işletme kurmak, istihdam sağlamak, böyle bir şeyi unutun. Yani onun mezarına son kürek toprağı atmış olursunuz demiştim. Yine aynısını da burada ifade edeyim. Şunu da ortaya çıkarttı bu düzenleme. Buna itiraz en üst perdeden Yeni Şafak grubundan geldi. Yani savcıya süper yetki, bu çok doğru değil. Ee, yani savcı bir kararla bir sürü insanın mal varlığını ortadan kaldırabilir, el koyabilir gibi çok üst perdeden bir itiraz geldi Yeni Şafak'tan. Allah Allah, ne oluyor dedik. Yani bunu desteklemesi gerekmiyor mu? Yani yandaş bir basın kuruluşunun hükümetin icraatını desteklemesi lazım. Şu ortaya Şamil Tayyar mesela Çok bununla ilgili itirazda bulundu. Yani o grubun şöyle endişeleri olduğu anlaşılıyor. Yani artık A K P içerisinde mali bir savaş var. Sistem kendi evlatlarını yemeye başlamış görünüyor. Sistem kendi evlatlarını yemeye başlayınca sıranın herkes sıranın kendisine gelebileceğini düşünüyor ve şu değil endişe, işte iktidardan düşeriz, iktidarı kaybederiz, atıyorum C H P gelir, bu maddeyi kullanır, hepimizin malına el koyar endişesi değil. Mevcut rejimin bir kliğinin başka bir kliğinin mal varlığına el koyması korkusu yaşanıyor ve bu artık A K P içerisindeki siyasi politik gelecek kaygılı sürtüşmeyi mali anlamda da ortaya koymuş oldu ve bu devam edecek gibi görünüyor. Tayyip Erdoğan'ın kendisinden sonraki ismi belirlemesi, o belirlediği ismin ne kadar toplumda hüsnü kabul göreceği, başka klikler savaşını doğurup doğuramayacağı gibi konuları zaman içerisinde göreceğiz. Ama bildiğimiz şu, yani artık gün yüzüne çıkan A K P'de klikler savaşı var. Hemen hemen her hafta programda, programlarda bunu gündeme getirenler var. Ben de gündeme getirmeye çalışıyorum. Bir tarafta işte Bilal Erdoğan tarafı var. Bir tarafta damat Bayraktar, Selçuk Bayraktar var. Bir tarafta Hakan Fidan kendini aday olarak görüyor. Uluslararası güçlerin arkasında desteği olduğunu düşünüyor. Ve bu klikler savaşı mali anlamda da yasa tasarısında da gün yüzüne çıkmış oldu. Evet, haftanın ekonomik gelişmelerini beraberce gözden geçirdik. Ee, kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.